Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda Peygamberimizin burası hücre-i saadetleri, yani evi. Eşi Hazreti Ayşe validemizle birlikte zamanının geçtiği mübarek bir ev ve evinin hemen yanı başında da şu anda ileriye doğru gidelim. Şuraya gel. Burada da namaz kıldırırdı. Şu anda namaz kıldırdığı yeri de görüyorsunuz. Peygamber Efendimizin namaz kıldırdığı bölüm burası. Ve hemen yan tarafında da hutbe var. Hutbe irade ettiği, hutbe okunan yer de burası. Mescid-i Nebevi'de. Ve burası da müezzinlerin ezan okuduğu, müezzinlik yaptığı Bilal-i Habeşi'den yadigar yer. Burası da müezzinlerin olduğu bölüm. Ve burada Peygamberimizin cennet bahçesi dediği, burada evimle minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Kim burada iki rekat namaz kılarsa şefaatim ona vacip olur dediği mekan burası. Rabbim namaz kılmayı nasip etti, şefaatini de nasip etsin. İnşallah dualarımızı da makbul olsun.
Selam ziyaret ya. Hocam.